Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yeni bir kullanıcı deneyimi videosuyla beraberiz. Yanımızda Özgür Emir var. Özgür, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Çok şükür. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Biraz da sürdük. Çok da keyifli oldu.
Evet, güzel oldu, evet.
İyi ki geldin. Ben bu motoru hakikaten beğenirim.
Teşekkür ederim.
Bir arkadaşımda da vardı.
Evet.
Uzun yıllarda kullandı.
Hı hı.
Ve dedi ki benim dedi hani sonra Tenere bin iki yüze geçti falan. En sevdiğim motor Suzuki D L altı yüz elli idi dedi.
Ay süpermiş. <laughs>
Sonra senin işte D L altı yüz elli kullandığını öğrenince bir de bu kadar yakışıklı sarı jantlı falan filan. Bir de en sevdiğim rengi de sarı siyahtır.
Evet.
Dedim ki buna bir kullanıcı deneyimi çekelim.
Evet, iyi oldu. Bence de yapalım.
Hoş geldin. Önce seni tanıyalım. Biraz kendinden bahseder misin?
Ee, tabii.
Motora başlayış hikayeni de alabiliriz.
Tabii. Özgür Emir, Samandağ Hatay doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. Çocukluğumuz motor üzerinde geçti dersem yalan olmaz. Çocukluğumuzdan beri hep motor e, sevdasıyla büyüdük ve zaten rahmetli babam da e, uzun yıllar motosiklet kullandı. Hatta e, çocukken bir yaşlarındayken Jawa üç yüz elli üzerinde çekmiş, yetmiş iki senesinde sanırım çekmiş bir resim var.
Buraya koysun Can orayı.
<laughs> Onu koyarız.
<laughs> O fotoğrafı.
E, dolayısıyla hep böyle bir motosiklet bizim böyle bir parçamız oldu. Onunla büyüdük, o mantıkla, o fikirlerle büyüdük. Hep böyle tanıdık, sevdiğimiz insanlar motorlarını kullandık. Bazen kendi motorlarımız oldu, çoğu zaman olmadı. <laughs> Ama bu şekilde başladık ve daha sonra kendime bir Y B R yüz yirmi beş aldım iki bin sekiz yılında. Sonra onu sadece Samandağ'da içe çarşıya gidip gelmek için kullandım. Ama baktım yetmiyor. Hani bize de öyle, abi, çünkü daha önce kullandığım motorlar büyük motor, işte üç yüz elli Jawa, bir de o planetler var. Onları çok uzun süre kullandık. Şey, Rus planetleri. Amcamda da vardı bir tane yeni model kırmızı olanlardan.
Var mı fotoğrafı?
Bulursam atarım.
O zaman koyarız buraya.
<laughs> Tamam. Onu da gönderirim bulursam. Dolayısıyla bu şekilde sonra e,
Y B R yüz yirmi beşte ne kadar kullandın? Kaç kilometre?
Y B R ile sanırım bir on beş bin kilometre kadar yaptım.
Oo maşallah, süper.
O şekilde ama ondan önce ise diğerlerini de bayağı bir yapmıştık. E, bu da sadece yazdan yaza kullandığım için Hatay'daydı normalde motor. Yeni getirdim, bir buçuk ay önce geldi buraya. İstanbul'da yeni oldu aslında.
Hoş gelmiş. <laughs>
<laughs> Sadece yazın Hatay'da e, yazdan yaza kullandığım bir motor. Dolayısıyla yedi bin ya da sekiz bine yaklaştı kilometresi.
Niye Hatay'daydı motor?
Ya motor alırken biraz aile sağ olsunlar, Allah razı olsun, beni çok seviyorlar. Tabii koruma amaçlı biliyorsunuz, bütün ailelerimiz gibi hepsi öyle. <laughs> Eşlerimiz, anne babamız biliyorsunuz çok seviyorlar bizi. Allah razı olsun onlardan. Ya işte İstanbul tehlikelidir, işte İstanbul'da kullanma. Hani alacaksan Hatay'da kalsın dediler. Öyle yaptık ama hani artık böyle bir eğitim için de çok istiyorum. Hani İstanbul'a getireyim, burada eğitim alayım. Çünkü birkaç defa sordum, hani motor getir falan dediklerinden dolayı ben kendi motorumu getirmeye de uygun gördüm. Bir de hanımı da ikna ettim en son. Ya dedim bak, evet, evet, evet yok sağ olsun, sağ olsun böyle bir, bu aralar da beni şaşırtıyor böyle bana böyle fazla böyle toleranslı davranıyor.
İyi, bravo. Hanımı ikna etmek kolay bir iş değil çünkü yani. Eşlik ediyor mu?
Evet, eşlik de ediyor.
Aa, hiç sürüş yaptınız mı?
Yaptık yaptık. Hatay'dan çevre şehirlere birkaç defa sürüş yaptık.
Antep'e çok gidip geldik.
Ne güzel ya, süper.
Hatay'dan Antep'e çok gidip geliyoruz ama geçen sene değil, ondan önceki sene yaklaşık sekiz yüz kilometrelik bir yol yaptık. İşte Mersin yaptık, Tarsus, Karataş yaptık.
sekiz kilometre eşinle sürdüysen müthiş.
Evet, evet, evet.
Bayağı artış tecrübesi var demektir.
Aynen öyle. O da artık sevmeye başladı yavaş yavaş.
Çok iyi. Tamam, bende de aynı dert vardı. En son bir Yunanistan'a aldım götürdüm geldim. Şimdi etrafa hava atıyor. iki bin beş yüz kilometre artçı tecrübem var benim falan yapıyor öyle.
<laughs> Çok iyi.
Motoruna gelelim abi. Çok memnun olduk seni tanıdığımıza.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Kaç model bir Suzuki V-Strom altı yüz elli bu?
E, iki bin on yedi model, ben Şubat iki bin on sekizde aldım.
Fiyatını hiç sormayacağım.
Yok, fiyatlar o zaman çok uygundu.
<laughs>
Güzeldi fiyatlar.
Şimdi uçmuş durumda çünkü.
Evet, şimdi uçtu fiyatlar maalesef. E, o günden beri kullanıyorum. Gayet de memnunum, mutluyum. Bilmiyorum hani neyi anlatılır, nasıl anlatılır bilmiyorum ama.
Abi baştan başlayacağız. Bizde ilk hikaye şöyle.
Nasıl başlayalım?
Ben soracağım, sen cevaplayacaksın.
Hı. Tamam, olur.
Ee, gidiyor mu? Duruyor mu? Dönüyor mu? Konfor ve fiyat performans, yani yakıt tüketimini konuşacağız.
Hı hı. Tamam.
Önce gidiyor mu kısmından başlayalım.
Tamam.
Abi motorun alt devirleri güçlü mü? Torku iyi mi?
Hı hı.
Beygir gücü yeterli mi? Bir sollama yaptığında böyle bastın mı istediğin gücü bulabiliyor musun?
Alt devirleri de çok iyi. Müthiş. Yalnızken de çok iyi. Üst devirlerde de çok iyi. Ama iki yan çanta ve artçılıyken yüksek devirlerde ivmelenmesi var ama yavaş.
Yavaş.
O açıdan evet, yani o açıdan biraz şey, tabii ki altı yüz ellilik bir motor, belki binlik bin iki yüzlük motorlarda yaşamayacaksınız mutlaka ama e, bence bence bu sınıfa göre gayet iyi.
Bu çok normal. Hiç yaşamazsın o segment. Hiç yaşamazsın. Bu orta sınıf dediğimiz motorda oluyor.
Birkaç yerde söla, solama yapmam gerekirken, özellikle eşim arkamdayken vitesi küçültüp solama yapmayı tercih ediyorum.
Öyle yapıyoruz. Biz de, ben de aynı. G S'te de aynısını.
O zaman bir sıkıntı kalmıyor. Gidiyor, dönüyor da gidiyor, sıkıntı yok.
Gidiyor mu kısmında trafikte seni gidişiyle ilgili üzen bir kısmı yok diyorsun.
<laughs> Hayır, yok.
Ancak eşli ve artçılı dolu olduğunda evet ivmeleniyor ama yüksek hızlarda biraz daha yavaş ivmeleniyor.
Şehir içinde aynen, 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 aynen o, evet.
Tek sıkıntın o. Şehir içinde sürerken gidişiyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşadın mı?
Şehir içinde gayet kıvrak bir makine.
O dönüyor mu kısmına geliyoruz. O zaman oraya gidelim.
Evet, tamam.
Önce duruyor mu kısmına. Abi frenleri nasıl? Ön fren nasıl? Arka fren nasıl?
Ben ön frenden çok memnunum. Birkaç defa maalesef çift diskten, evet.
Çift disk fren normalde ba- ba- bastığın zaman hakikaten iyi tutması lazım.
Hı-hı. Tutuyor ve A B S'si çok iyi devreye giriyor.
Sert frenleme yaptığın zaman
Hiç sıkıntı yaşamıyorum. Hiç böyle hani motoru yat, şey yapayım, sağa çevireyim, sola çekeyim, hiç öyle bir şey yaşamadım. Ve gerçekten tehlikeli birkaç olay yaşadım. Kurtardı beni.
arka fren nasıl?
Arka fren şöyle söyleyeyim. Şimdi genelde e, bu tür yorumlarda derler ki arka fren zayıf derler.
Zayıf olması lazım zaten. Arka fren çok güçlü bir fren değildir.
Ben ben zayıf bulmuyorum. Evet, yani hani bence yeterli çünkü zaten motoru arkayla durdurmayacağız. Ama hani yavaşlatmak için yeterli mi?
Aynen öyle.
Yeterli. Çok aşırı bastığınızda zaten sertleşiyor.
O zaman gereken kızaklama yapıyor ama o da çok tehlikeli bir şey. Bence arka fren de gayet iyi. Bir sıkıntı yaratmadı bugüne kadar benim için.
Kıvrak bir motor mu? Gelelim dönüyor mu kısmına. Şehrin içinde kullanırken yo- yoğun ve akıcı trafikte sen kıvrak bir şekilde kullanabiliyor musun?
Hı hı. Evet.
Veya trafik durdu, aralardan derelerden geçeceksin.
Hı hı.
Çok geniş bir motor değil.
Hı hı.
Ben iki yüz ellisini de kullandım, bunu da kullandım.
Hı hı.
Ben çok kıvrak olduğunu düşünüyorum makinenin.
Evet.
Sen kullanımında aynı hissiyatı yaşadın mı?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben Hatay'da çok uzun süre kullandığım için orada çok aşırı İstanbul gibi bir trafik yaşamadım.
Yok.
Ama e, burada özellikle işte bir buçuk aydır, iki ay yakındır motosiklet burada ve birkaç defa şehir içine çıktım. Hiç sorun yaşamadım. Tabii ki bazı araçlar birbirine çok yakın duruyor. O aradan geçmemiz mümkün değil.
Doğru.
Belki bir scooter girer ama bununla girmeyi cesaret edemedim. Girmedim de. Hani ne bileyim başka bir aracın bir tarafını çizerim diyerek korkarak girmedim.
Allah korusun.
Ama onun dışında akan bir trafikte sola sağa kıvırma hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gayet güzel, esnek bir motor.
Yoğun trafikte de kullandığında e, inan hani öndeki araç iki ara geçemiyorum, şu soldakinden geçeyim dediğinde o kıvrakça dönüşü makine sağlıyor.
Evet. Hı hı. Sağlıyor, evet.
Gayet gayet gidon açısı müsait.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Hı hı.
E, kıvrak dönüşler yapmakta da problem yaşamıyorsun.
Hı hı. Evet.
Dönüyorum o kısmını anladığım kadarıyla da sen de ben de ikimiz de memnunuz.
Evet, aynen öyle.
Hiçbir sorun yok. Gelelim konfora. Abi koltuk, sele konforu nasıl? Sürerken rahat ediyor musun? Ben güzel buldum ama.
<chuckles> Gerçekten çok güzel. Özellikle eşim arka tarafta çok rahat ettiğini söylüyor. Ee, hiçbir sıkıntı yaşamıyor ama ben uzun sürüşlerde yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk kilometrelerde bir durma ihtiyacı hissediyorum. Çünkü ister istemez birazcık sele alttan bir baskı yapıyor.
Hepimiz gibi abi. Normal abi.
E, ve çok ama yani öyle çok rahatsız edici mi? Hayır. Dolayısıyla
Yani buraların uyuşuyor mu hani sürerken çok rahatsız oluyor musun yoksa standart kan dolaşımını bir hareketlendireyim duruşu mu?
şöyle söyleyeyim, ilk zamanlarda daha çok etkiliyordu beni. Ama alıştıkça bunu çok çok daha az hissetmeye başladım.
Süper.
Dolayısıyla, e, o duruşlarım daha çok böyle hani, e, belki sabit duruştan dolayı bir kanımı hareketlendireyim hissini, hissine kapıldığım için yapıyorum belki de.
Aynen öyle.
Ama genel olarak rahat bir selesi var. Ya belki birazcık daha yumuşatılabilir miydi bilmiyorum tabii. Ben daha önce daha konforlusunu bilmediğim için ama iyi galiba bildiğim kadarıyla.
Abi gayet. İstiyorsan da yumuş, sele yumuşatıcılar var bu Air Max Rider falan gibi.
Ee,
Onlardan koyarsan daha da yumuşak olur ama ga- gayet yumuşak bir selem var zaten.
yalnız şöyle bir şey oldu. Ben aldım bir tane. Yükseklik yapıyor.
Evet.
Yükseklik yapınca bu sefer ben de bir rahatsızlık hissettim.
iki santim yükseltir. Evet.
Yani rahat oturamadım motora. Dolayısıyla hiç binmeden çıkardım. Yani sadece üstüne baktım.
iki santim yükseliyor.
O, baktım hı, olmayacak gibi.
O, o garanti abi.
Yani bu hissiyatı alamayacağım.
Doğru.
Çıkardım ve bir daha kullanmadım. Zaten hiç kullanmamıştım.
Zaten o yüksekliği hissederek bir bakmadan da çok alma taraftarı da değilim. Hani Air Max Rider okey ama iki santim yükseltiyor.
Evet. Hı hı.
Mutlaka birinden deneyin bir, ondan sonra satın alma kararı verin diye öneririm.
Kesinlikle bence de.
Konfor unsurlarına devam edelim. Ön amortisör, arka amortisörlerle ilgili söyleyebileceğin. Mesela ön amortisör ya sıkıyorum çok yığılma yapıyor der misin?
Hayır, ani duruşlarda bir ön yığılma evet bir yapıyor ama beni e, korkutacak şekilde hayır değil.
O da normal o kadar mı? Tamam.
E, çünkü çok bence kaliteli ve güzel bir e, amortisör kullanmış onlar için.
Arkalarda kezör ve
Arka tarafta yerdeki e, tümsek herhangi bir bayırdan geçerken hissiyatı nasıl?
gayet güzel. Ben motoru çoğu zaman Hatay'da, yani şöyle söyleyeyim, rahat iki bin kilometre sadece stabilize yolda kullanmışımdır.
Sönümlemesi iyi mi yani? Süper.
Ve stabilize de çok güzel bir motor. E, yol tutuşu, e, tümseklerde geçişi beni hiç rahatsız etmiyor.
Çok güzel bilgi abi.
E, özür diliyorum, bir şey daha ekleyeceğim.
Deflektör takmışsın. Hah.
Y B R ile çıkamadığım yolları bunlara çok rahat çıkıyorum.
E zaten abi.
Kesinlikle. Yani ben, ben <laughs> yani bilmiyorum söylenir mi ama yani ben mesela bizim bahçemiz var yüksekte, tepede bir yerde.
E bir zahmet. <laughs>
E, oraya gitmek için meşakkatli bir yoldan gitmeniz lazım. Ve ben Y B R ile benim çok yorularak gidiyordum. Bu motosikleti aldıktan sonra o yol böyle bir kaymak gibi olmaya başladı bana. Ya yeminle söylüyorum ama çok değişti.
Çok iyi ya.
E, emin tabii ki motordan kaynaklı. Yani ben deneyim olarak zaten deneyimli bir insanım ama evet çok farklılaştı.
Tabii abi arada uçurum var yani. O bir naked motor yani. E, sürüş dinamikleri her şey çok farklı.
Hı hı hı. Yani stabilize yolda çok rahat ettiğim bir motor söyleyebilirim.
Müthiş. Deflektör takmışsın.
Evet.
Cam yet- orijinal camı yetersiz kaldı diyorsun.
Orijinal cam.
Biraz uzattım.
Aynen öyle.
Tutuşta el, ellerin rahat mı?
Ee, rahat ama tabii ben yükseltme ve geri çekme taktım, kullandım.
Ha kullanıyorsun, taktırmışsın.
Ee, daha da rahat, daha da rahatladı.
Daha da rahatlamışsın.
Güzel oldu.
Öneriyor musun bunu taktı, taktırdıktan sonra çok değişti, daha konforlu oldu diyor musun?
Şöyle söyleyebilirim. Şimdi insanların biliyorsun, insan insana kol uzunluğu ve işte vücut yapısı farklılaşır.
Değişir. Tabii tabii tabii. tabii.
Bana iyi geldi. Başkası da kullanmak isterse bence deneyebilir. Eğer hakikaten kendini çok öne uzattığını düşünüyorsa bunu takmasına fayda vardır.
Anladım. Oturuş pozisyonu dik zaten.
Evet, evet.
Seni sürerken e, gördük. Hani gayet dik oturarak sürüyorsun.
Hı hı.
Onun da faydası vardır.
Evet, evet.
Ayna görüş açıları arka iyi mi?
Çok iyi, çok iyi, çok yeterli.
Yeterli mi?
Hatta ben e, buraya e, kör nokta aynası takmıştım. E, yalnız e, yanlış yere takmışım. Çünkü <laughs> şuraya taktığımda e, yanları gösteriyor ama bu sefer arkadan gelen araçları çoğu zaman göremiyordum. Çıkardım.
Göremeyebilirsin. Yani.
Bir müsait zamanda yukarı alacağım onları.
Yukarı.
<laughs> Tekrar o şekilde kullanmaya devam edeceğim.
Ben soracaktım bunlar bunlar nedir diye. <laughs> Tamam anlaşıldı şimdi.
<laughs> Evet.
Kontrollerine baktığımız zaman şu elcik korumalar, bunları sen haricen mi taktırdın?
Hı hı. Yok, kendi üzerinde orijinal bu şekilde X S'ler üzerinde bu orijinal.
Üzerinde vardı. Çok güzel.
Bir de şey bu alttaki plastik koruma da geliyor motorun üzerinde.
Motor şu koruma demirleri.
Onları ben taktırdım. E, şuradaki plastik koruma bu orijinal.
Evet yazıyor zaten üzerinde.
Koruma demirleri ben taktırdım.
Logosu da var. Başka taktırdığın herhangi bir aksesuar var mı?
Tabii şey var, e, sis farlarım var.
Sis farların da var.
E, işte, şeyimiz var işte, telefon tutucumuz var.
Gördüm. Ufak bir sis farını takmışsın. Telefon tutucu.
Ondan sonra bir de aynı zamanda lastiklerin basıncını ölçen bir cihazım var. Uzun yola çıktığımda onu kullanıyorum, takıyorum. E, şurada bir iç çamurluk sıyırıcı koydum bir tane.
Güzel. Daha az çamurlanır.
E, evet, bizim grup, V-Strom grubunda arkadaşlar e, önermişti.
Önermiştin.
Kendileri de e, belirli bir e, şey yaptılar.
Süper.
Bir yerden üretim yaptılar. İsteyenler var mı dediler. Biz de o zaman istedik, getirdik. Biz de taktık onu. Onun dışında işte arka çantamız var. Orta sehpayı ben taktırdım. Yoktu üzerinde.
Arka çanta ne marka?
Gibi elli altı, evet büyük elli altı.
Gayet büyük. Sırt dayamaları da çok güzelmiş gerçekten.
Şu kendi orijinal, bunu ben yaptırdım. Bu hanım için.
Aa, süper.
Burası çünkü tek başına yetmiyor.
Harika.
Bu sırt için ortada boşta kalıyordu. Bunu da ben yaptırdım.
Ne güzel olmuş.
Samandağ'da bir arkadaş sağ olsun yaptı bize.
Süper.
Onun dışında motor gayet güzel, memnunum. Tavsiye de ederim. Almak isteyen arkadaşlar olursa mutlaka tavsiye ederim.
Gelelim fiyat performans tarafına. İşletme maliyetleri nasıl? Yani bakımlarını kaça yaptırıyorsun? Yakıt tüketimiyle ilgili de bilgi verebilir misin?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi yakıt tüketimiyle ilgili net bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü ben motosikleti şehir içinde kullanıyorum, şehir dışında kullanıyorum. Dolayısıyla performanslı kullandığım zamanlar da oluyor. Normal kullandığım zamanlar da olduğu için yani şöyle söyleyeyim, bir depoyla dört yüz kilometreyi rahat buluyorum. Ama hani ne kadar yakıyor çok hesaplamadım doğrusu.
Bir deponun dört yüz kilometre gidiyor olması demek müthiş demek yani.
Öyle mi?
Tabii abi, bu motorun deposu yirmi iki litre ve yirmi iki litrelik benzinle dört yüz kilometre gidiyorsan bence gayet başarılı.
Evet. Yani yüklüyorum ama yine halen içine benzin oluyor.
Yani zaten.
Yani evet, yani belki en fazla on yedi litre falan ya da on sekiz litre alıyor üstüne koyduğumda.
Hmm, anladım. O bir yedeği var. Onu da hafızaya şeyde kritik olarak tutuyor demektir.
Evet, evet, evet. Hı hı. Evet.
Ben anladım şeyi, yakıt tüketiminin çok başarılı olduğunu <laughs> söyleyebiliriz. Gayet iyiymiş.
Hı hı.
Ee, egzoz sesi, böyle rahatsız edici bir egzoz sesi var mı sürerken?
Hayır. Yok, çok güzel. Zaten orijinal kendi egzozu.
Aydınlatmalarından mutlu musun?
Mutluyum ee, ama yet, yeterli.
Ön arka yeterli mi? Ekstra bir şey yaptırdın mı?
Evet, ben ekstra bir çakar koydum. F bir çakar var arkada.
Tamam.
Ee, önde dediğim gibi sis farlarım var.
Sis farları var zaten.
Onun dışında bir şey aydınlatma ile ilgili bir şey yapmadım. Orijinal kendi farları var.
Tamam.
Bazı arkadaşlarımız L E D koyuyorlar ama ben henüz yapmadım. Belki ileride düşünebilirim.
Çok başarılı aydınlatması var zaten.
Hı.
Ben gördüm arkamdan gelirken seni.
Evet.
Yani sisleri de koyduğun zaman gayet uzaktan ben buradayım diye bağırıyor.
Güzel, evet. Evet. Hı hı.
Hiçbir sıkıntısı yok. Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu modelin en güzel rengine sahipsin. Ben uzun zamandır da e, aradığım, hani motora başlarken satın alırım diye düşündüğüm motorlardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Sağlıkla, sıhhatle uzun yıllarca kullan bin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hani bir üstüne ne, neye geçeyim dersen abi bin elli X T'ler var Suzuki tarafında ya da işte Africa Twin G S benzer işte Tenere segmentine yükseltebilirsin.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı.
Ama sana önerim bu motoru uzun yıllar kullan. Çok güzel bir makine çünkü.
<chuckles> İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Ee, kazasız belasız sür.
Ee, doğrusu ben motoru alırken çok inceledim. Marka vermeyeceğim ama e, şöyle söyleyeyim, yedi sekiz tane marka motorun deneme sürüşüne çıktım ve bunda karar, çok rahat karar kıldım. Ama tabii bu segmentlerde yaklaşık işte yedi yüzlük, sekiz yüzlük motorlarda sürdüm. E, bunu sürdüğümde hakikaten e, evet bu motor benim için dedim ve öyle aldım. E, İnşallah insanlara daha da güzel nasip eder inşallah.
Çok konforlu. Amin.
Herkese e, umuyorum inşallah.
Allah herkese daha da iyilerini nasip etsin.
Bu şekilde benim bu konuyla ilgili diyecek başka bir şeyim yok.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ee, biz de motorla ilgili gayet bilgi sahibi olduk.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan.
Çok sağ ol. Teşekkürler.
Arkadaşlar, videomuzla ilgili, motorla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa arkadaşımız size yorumlarda cevap verecek zaten. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.